Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Sa'altu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ev sa'alehu raculun fekale ya Resulallah inne zi'be qata'a zanaba şatin li efe udahhi biha kâle na'am. Efendimiz Aleyhisselam'a sordum ya da bir adam sordu. Ey Allah'ın elçisi, kurt benim bir koyunumun kuyruğunu kopardı. Onu kurban edeyim mi? O da Efendimiz Aleyhisselam evet dedi. Yani o bir demek ki kurbanda bir kusur sayılmıyor. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ qâtele ahadukum ahâhu felyectenibil vech fe innallâhe tebâreke ve teâlâ halaka Âdem alâ sûretih. Biriniz kardeşiyle kavga ettiğinde yüze vurmaktan sakınsın. Çünkü Allahu Teala Adem'i kendi sureti üzerine yaratmıştır. İmam Nevevi Rahimullah Sahih Müslim şerhinde şöyle demiş. Bu rivayetteki şu açıktır ki sureti kelimesindeki zamir Adem Aleyhisselam'a gitmektedir ve bununla da Adem Aleyhisselam'ın ilk yaratıldığı zaman yeryüzünde yaşadığı sureti üzerine yaratıldığı kastedilmiştir. İmam Nevevi bunu El-Minhaç'ta, Şerh-i Müslim'de kendisi bu şekilde açıklamışlar. Biz de o rivayet ya da o açıklamayı alıyoruz. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men tatahhara fe ahsene tuhur thumme etel cumu'ate felem yelhu ve lem yechel kâne kefareten lima beyneha ve beynel cum'atil ukhra ve salavatul hamsu kefaretun lima beynehun ve fil cumu'ati sa'atun la yuvafiquha abdun muslim yes'elullah azze ve cel fiha hayran illa a'tahu. Kim güzelce temizlenip sonra da cuma namazına gelir, boş şeyle uğraşmaz, cahilce davranmazsa o cuma kendisiyle bir sonraki cuma arasındakiler için kefaret olur. Beş vakit namaz aralarında işlenen günahlar için kefaret olur. Cuma gününde öyle bir saat vardır ki Müslüman kul Allah'tan hayır isterken o ana denk geldiğinde Allahu Teala ona muhakkak o istediğini verir. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti şöyle açıklıyor. يَوْمَ يَأْتِي بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ لَا يَنْفَعُ نَفْسًا اِيمَانُهَا قَالَ طُلُوعُ الشَّمْسِ مِنْ مَغْرِبِهَا. Rabbinin ayetlerinin bazısının geleceği günde hiçbir kimseye artık imanı fayda vermez ayeti. Tabi ayetimiz En'am suresi 158. ayet kerimesi. Efendimiz Aleyhisselam bu ayeti, o ayet güneşin batıdan doğmasıdır. Güneş batıdan doğduktan sonra halen insanların hayatı devam edecek. Yani kıyamet kopmayacak. Kıyamet ondan sonra daha sonra kopacak. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Kullu Nebiyyin kad u'tiye atiyeten feyuncizuha ve inni ihteba'tu atiyeti şefa'aten li ümmeti. Her peygambere değerlendireceği bir hediye verilmiştir. Ben de hediyemi ümmetime şefaat olarak ahirete sakladım. Yani herkes için Allah Celle Celaluhu bir tane özel bir dua vermiş. Her peygamber o duasını bu dünyada kullanmış. Efendimiz Aleyhisselam ise ümmeti için, şefaat için o duasını ahirete saklamıştır. Ebu Sa'id el-Hudri'nin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnne li havden tuluhu ma beynel ka'beti ile beytil makdis ebyadu mislul lebeni ve inni ekserul enbiyai teb'an yevmel kıyame. Benim uzunluğu Kabe ile Beyt-i Makdis arası kadar süt gibi beyaz bir havuzum var. Ben kıyamet gününde ümmeti en çok olan peygamberim. Yani peygamberler içerisinde en fazla ümmeti olan Musa Aleyhisselam'dır. Ondan sonra en fazla peygamber, yani diğer ümmetlerden bütün ümmetleri topladığımızda onların iki katı daha fazla bu ümmet, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olacak ve cennette Peygamber Efendimiz'in ümmeti 80 saf, diğer bütün ümmetler de 40 saf olacak. Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allah Azze ve Celle yukhricu kavmen minen nar ba'dema la yebqa minhum fiha illa'l vucuh feyudkhiluhumul cennet. Kuşkusuz Allahu Teala kıyamet gününde cehennemde yüzlerinden başka bir şey kalmayacak bir topluluğu cehennemden çıkarıp onları cennetine koyacak buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in, tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.